Herkese günaydın. Evet, bu videoyu Aslan Burçları için hazırladım da şöyle kritik bir durum var. Mars Aslan Burcu üzerinden geçiş yapmakta. 17 Haziran'a kadar bu etki sürecek. Bu neye sebep oluyor? Kazalara, yaralanmalara, kesiklere, darbelere, düşmelere, bu tarz hani aniden meydana gelen olaylar varsa sevgili aslan, özellikle yükselen aslanlar ve sağlık evini, 6. evini aslan yönetenler, sebebinin bu Mars geçişi olduğunu, sizi fiziksel bedeninizi yaralanmalara açık hale getirdiğini söylemek isterim. Tabii her burcun yönettiği bir bölge var. Haritadaki hangi bölgeyi yönetiyorsa aslan oradan olmuştur. Ama bunun yanı sıra aslanlar eğlence hayatını, çocukları ve aşk ilişkilerine ve kısa süreli flörtöz ilişkileri yönettiği için Mars bu konularda da hareket, heyecan, hatalara açık bir konum yaratır. Biraz agresiflik verecektir. Aslanlar öyle aniden parlayan yapıda değillerdir. Ve çok hızlı hareket etmezler. Ateş burcunun sabitidir. Yani koç gibi değildir Mars'ın yöneticisi olan. Ama bu sefer onlar biraz koçlaştı. Yani ne yaptı? Daha tartışmacı, istediğini elde etmek için daha ısrarcı, benim dediğim olsun zaten öyledir de burada biraz benim dediğim olsa için yaygara çıkaran bir yapıya bürünmüş olabilir. Onunla ilgili kısa bilgi vermek istedim. Biraz hele özellikle bugün Ay Güneş karesi var. Kadın erkek ilişkilerinde veya patronunuz varsa otorite konumdaki kişilerle, hani babanızla annenizle duygusal çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ayrıca onu da belirtmek istedim. Hani şöyle kısaca açtığımda haritada bunları gördüm. İlk etapta Mars geçişleri önemli. Dikkat ederim ben. Hani şeye sebep olduğu için biraz riskli ve düşünmeden atılan adımlara sebep olduğu için şu an biraz aslan burçları bu konularda riskli durumda. Genel anlamda da aşk ilişkilerinde hareketlilik, daha flörtöz durumlar, eğlenceye daha düşkünlük, hani eğlenelim ve arkadaşlarla toplanalım, yiyelim, içelim, şöyle bu tarz durumlar, kısa seyahatler etkilidir. Genel anlamda herkese ilgilendirir, bütün burçlar anlamında. Bununla ilgili ufak bir bilgi vermek istedim. Görüşmek üzere, kanalıma bekliyorum.